Yerin Dayanılmaz Çekiciliği Metni Cevapları ve Soruları Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Sayfa 909192939495967 Bilim ve Teknoloji Teması Yerin Dayanılmaz Çekiciliği Metni Cevapları 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa 90 Cevapları Hazırlık Çalışmaları Soru Araştırdığınız bilim konulu vecizeleri arkadaşlarınızla paylaşarak bu vecizeler üzerinde tartışınız. Cevap: Sevgili arkadaşlar, araştırdığım bilim konulu vecizeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Örneğin, Galileo'nun "Bilim, gerçeğin daima en büyük savunucusudur" sözü, bilimin daima doğruyu arama çabasında olduğunu ifade ediyor. Einstein'ın "Bilim, düzenli bilgiye ulaşma yolunda aklın ve mantığın rehberliğidir" sözü ise bilimsel düşüncenin mantığa dayalı olduğunu vurguluyor. Bu vecizeler, bilimin insan hayatında ne kadar önemli bir rol oynadığını göstermektedir. Tartışmamızda bu vecizeler doğrultusunda bilimin neden her zaman gerçeği bulmaya çalıştığını ve aklın rehberliğinin neden önemli olduğunu değerlendirebiliriz. Bilim konulu vecizeler. Bilim, gerçeğin daima en büyük savunucusudur. Galileo Galilei. Bilim, düzenli bilgiye ulaşma yolunda aklın ve mantığın rehberliğidir. Albert Einstein. Bilimin amacı, insana gerçeği öğretmek ve onu özgür kılmaktır. Bertrand Russell. Bilim, bilgiye giden en doğru yoldur. Isaac Newton. Bilim her zaman hatalarla başlar, fakat sonunda gerçeklere ulaşır. Jules Verne. Soru, metnin görsellerinden ve başlığından hareketle konusunu tahmin ederek arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, metnin görselleri ve başlığından hareketle, yerçekimi ve onun yaşamımızdaki önemi üzerine bir içerik olduğunu tahmin ediyorum. Görsellerde Newton'un yerçekimi kanunu üzerine yaptığı keşif, astronot ve yerçekimsiz ortam gibi unsurlar yer alıyor. Bu da metnin yerçekimi yasasının keşfi, etkileri ve bu yasanın yokluğunun hayatımızı nasıl etkileyeceğine dair bir tartışma sunduğunu düşündürüyor. Tarık Uslu, 1974. Çeşitli dergi ve yayınevlerinde çalıştı. Editör olarak görev yaptı. Çocuklara yönelik eğitim ve bilim içerikli birçok kitabı bulunmaktadır. Bazı eserleri, Şu Acayip Yeryüzü, Bilim Öyküleri. Yerin dayanılmaz çekiciliği daldan bir elma düştü ve Newton, çiftlikte geçirdiği günlerden birinde kitaplarını da yanına alarak bir elma ağacının altında oturdu. O sırada ağacın dallarından birinden bir elma düştü. Pek çok insan için kafalarına düşmediği sürece sıradan ve önemsiz görünen bu olay Newton'un zihninde bir takım şimşeklerin çakmasına sebep oldu.
Yıllardır düşünüp durduğu bazı sorulara cevap bulmuştu. Yer, her şeyi çekmekteydi. Daha doğrusu cisimler birbirlerini kütleleriyle ve aralarındaki mesafeyle ilişkili bir şekilde çekmekteydi. Bu, kainattaki her bir atom ve her bir yıldız için geçerli bir kanundu. Cisimler birbirine ne kadar yakınsa çekim kuvveti de o kadar büyüyordu ve kütlesi büyük olan cismin çekim gücü de büyük oluyordu. Kainat yaratılırken bu kanunla yaratılmıştı. Hem yeryüzünün hem de gökyüzünün en büyük sırlarından biriydi bu. 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 91 cevapları, büyük küçük her şey görünmez bir iple birbirine bağlıydı sanki. Böylece dünya ve öteki gezegenler güneşin etrafından ayrılamıyorlardı. Ay da dünyaya bu görünmez iplerle bağlıydı ve Samanyolu'ndaki bütün yıldızlar, uzaydaki bütün galaksiler hep bu çekim kanunu ile birbirlerine tutturulmuşlardı. Her şeyde böyle bir birlik vardı. Gelelim yer çekiminin faydalarına. Yerçekimi kanununun keşfedilmesiyle birlikte insanların dünyanın yuvarlaklığına dair inançları arttı. Çünkü alt taraftaki insanların, denizlerin ve hayvanların nasıl olup da boşluğa saçılmadığı artık anlaşılır, daha doğrusu anlaşılmasa da kabul edilebilir bir şeydi. Elbette yer çekiminin faydaları bunlardan ibaret değil. Onun ne kadar büyük bir nimet olduğunu, tüm öteki önemli şeyler gibi, yitirdiğimizde çok daha iyi anlarız. Uzay istasyonlarında aylarca yaşamak zorunda kalan astronotların yerçekimsiz ortamda ne tür zorluklar çektiğini biliyor musunuz? Yer bizi çekmese. Ah, keşke yer bizi çekmese de şöyle kollarımızı iki yana açıp kuşlar gibi uçabilsek. Bir zıplasak ve apartmanların üzerinden geçip gitsek. Yerçekimi olmasa hayat kim bilir ne kadar eğlenceli olurdu, değil mi? Astronotlar gibi havada döner dururduk. Hiçbir zaman düşmezdik. Dizlerimiz yara olmaz, başımızın, kaşımızın yarılmasından korkmadan istediğimiz yerden atlardık. Hoplardık, zıplardık, kim bilir nasıl eğlenirdik, değil mi? 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 92 cevapları, değil elbette. Hem de hiç değil. Mesela bir sabah uyandığımızda yerin artık hiçbir şeyi çekmediğini, o eski çekiciliğini yitirdiğini hayal edelim ve bakalım bizi sandığımız gibi eğlenceli bir hayat bekliyor mu görelim. Yerçekiminin kalkmasıyla birlikte tıpkı bir sinek gibi odanın tavanına yapışırdın. Hem de yatağınla birlikte. Kafanı tavana çarptığın için büyük ihtimalle uyanırdın. Evet, başın biraz acıdı ama neticede şu an uçuyorsun işte. Bu her şeye değer, değil mi? Ama dur bir dakika. Sadece sen uçmuyorsun. Masan, masanın üzerindeki kağıtlar, kalem kutun, kalem kutundaki tüm kalemler, gece geç saatlere kadar bitirmek için çalıştığın kompozisyon ödevin bile odanın içinde uçuyor.
Bütün bunları bir araya toplaman gerekiyor. En azından ödevini. Canım, ortalık biraz dağılmışsa ne olmuş, diyorsan problem yok. Zaten senin odan her zaman biraz dağınık olurdu değil mi? Bu sefer biraz fazla dağınık o kadar. Yalnız keşke mürekkep şişesinin kapağını yatmadan kapatmış olsaydın. Ortalık fena battı çünkü. Yüz milyonlarca küçük mavi damla, odanın içinde uçuşuyor ve dokunduğu her şeyi boyuyor. Banyoya gidip yüzüne bir bak istersen. İyi de nasıl? Odanın ortasında bir takla atarak kapının kolunu tutmayı becerdin. Bu arada masa lamban kafana çarptı. İki sivri uçlu kalemle göz göze geldin. Halıya dolandın, ayağın masaya çarptı. 20 kadar küçük mürekkep damlası yuttun. Nasıl, havada takla atmak acayip eğlenceli değil mi? Odanın kapısını nihayet açtın. Seninle birlikte terliklerin de çıktı. Tabii ayağının altında değil, kafanın üstünde. Olamaz. 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa 93 Cevapları 1. Etkinlik soru, okuduğunuz metinden alınmış bazı kelimelerin anlamları aşağıda verilmiştir. Kelimelerin anlamlarını okuyunuz. 1. Milyarlarca yıldızdan, yıldız kümelerinden, bulutsu ve gaz bulutlarından oluşmuş, Samanyolu gibi bağımsız uzay adası, gökada. İkinci doğada element, bileşik veya bunların karışımları halinde bulunan, kütlesi ve ağırlığı olan, duyularla algılanabilen şey. Üçüncü birkaç türü birleştiğinde çeşitli molekülleri, bir tek türü ise bir kimyasal ögeyi oluşturan parçacık. Dördüncü bir nesneye uygulanan kuvvetle, oluşan ivme arasındaki orantıyı veren katsayı veya nesne niceliği. Beşinci uzay gemisini uzayda yöneten kimse, uzay adamı. Altıncı acındıracak, acı verecek nitelikte olan, dokunaklı, üzücü, acıklı. Yedinci bir olayın doğurduğu başka bir olay veya durum, sonuç. Sekizinci gök varlıklarının bütünü, cihan, ilem, evren. Cevap. Soru, aşağıda bazı harfleri verilen kelimeler yer almaktadır. Yukarıdaki anlamlardan hareketle bu kelimeleri bularak aşağıya yazınız. Kelimeleri, anlamların numaralarıyla örnekteki gibi eşleştiriniz. Cevap. 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa 94 Cevapları 2. Etkinlik soru, aşağıdaki soruları okuduğunuz metinden hareketle cevaplayınız.
Cevap. Soru: Newton, yerçekimi kanununu nasıl keşfetmiştir? Anlatınız. Cevap: Newton, yerçekimi kanununu, bir elma ağacının altında otururken bir elmanın yere düşmesi olayı üzerine düşünerek keşfetmiştir. Bu olay onun zihninde şimşeklerin çakmasına neden olmuş ve cisimlerin birbirlerini kütleleriyle çektiğini fark etmiştir. Soru: Metinde yerçekimi kanunuyla ilgili hangi bilgiler yer almaktadır? Örneklerle açıklayınız. Cevap: Metinde yerçekimi kanununun cisimlerin birbirini kütleleri ve aralarındaki mesafe ile ilişkili olarak çektiği bilgisi yer almaktadır. Örneğin, gezegenlerin güneşin etrafında dönmesi ve ayın dünyaya bağlı kalması bu çekim kuvvetiyle açıklanmaktadır. Soru: Yerçekimi kanununun keşfedilmesi ne gibi sonuçlar ortaya çıkarmıştır? Açıklayınız. Cevap: Yerçekimi kanununun keşfedilmesiyle birlikte, insanların dünyanın yuvarlaklığına dair inançları artmış ve alt taraftaki insanların boşluğa düşmediği anlaşılmıştır. Ayrıca bu kanun, evrendeki cisimlerin hareketlerini anlamamıza yardımcı olmuştur. Soru: Yerçekiminin dünya ve insanlara faydaları nelerdir? Anlatınız. Cevap: Yerçekimi dünyadaki her şeyin yerinde kalmasını sağlar, insanların, hayvanların, suyun ve cisimlerin boşluğa fırlamasını engeller. Ayrıca yerçekimi sayesinde insan vücudu düzgün çalışır ve hareket kabiliyetimiz dengede kalır. Soru: Metindeki "Yer bizi çekmese" başlıklı bölümde beğendiğiniz ifadeler hangileridir? Nedenleriyle açıklayınız. Cevap: Yer bizi çekmese, başlıklı bölümde beğendiğim ifade, sadece sen uçmuyorsun, masan, kalemlerin, kompozisyon ödevin bile odanın içinde uçuyor, ifadesidir. Bu ifade, yerçekimsiz ortamın günlük hayatımızda ne kadar kaos yaratacağını eğlenceli bir dille anlatıyor. Üçüncü etkinlik soru, yazar "Yer bizi çekmese" başlıklı bölümde yerçekimsiz bir günü anlatmaktadır. Bu bölümün devamını hayal ederek aşağıya yazınız. Odanın kapısını nihayet açtın. Seninle birlikte terliklerin de çıktı. Tabii ayağının altında değil, kafanın üstünde. Olamaz. Cevap, kapıdan dışarı adım atmaya çalıştığında havada süzüldüğünü fark ettin. Koridor boyunca uçarken duvarlara çarpmamak için çırpınıp duruyordun. Bu sırada yan odadaki eşyalar da havada uçuşuyordu, kitaplar, oyuncaklar her yerdeydi. Mutfaktan gelen yemek kokusunu hissettin ama masadaki tabaklar bile havada süzülüyordu.
Buzdolabının kapağı açılmış ve içindeki yiyecekler mutfağın ortasında dönüyordu. Her şey bir kaos halindeydi ama o kadar eğlenceliydi ki bir an bile paniklemiyordum. Yine de yerçekiminin olmamasının ne kadar zorlayıcı olduğunu yavaş yavaş anlamaya başladım. 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 95 cevapları 4. Etkinlik soru, aşağıdaki gazete haberlerini, önemli bulduğunuz yerlerin altını çizerek okuyunuz. Soru, gazete haberlerinde okuduklarınızdan hareketle aşağıdaki tabloyu doldurunuz. Cevap. Soru, okuduğunuz gazete haberlerindeki farklı bakış açıları hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi açıkladığınız eleştirel bir konuşma yapınız. Cevap. Gazete haberlerinde farklı bakış açılarını incelediğimizde, ilk gazete yazısında, göz sağlığı ile ilgili yaygın inanışların yanlış olduğu vurgulanıyor. Yazar, kitap okumanın, televizyon seyretmenin veya bilgisayar oyunu oynamanın gözlere ciddi zarar vermediğini, aksine uzun süreli odaklanmanın geçici bir zorlanmaya yol açtığını savunuyor. Bu, toplumda yerleşmiş olan yanlış inanışları düzeltmeye yönelik önemli bir yaklaşım. İkinci gazete yazısında ise bilgisayar görme sendromu ele alınıyor ve bu hastalığın belirtileriyle neden olduğu uzun vadeli göz sağlığı problemlerine dikkat çekiliyor. Bilgisayar kullanımının artmasıyla birlikte bu sorunun yaygınlaşması ve ihmal edildiğinde ciddi sonuçlar doğurabileceği belirtiliyor. Her iki yazı da göz sağlığı üzerine yoğunlaşmış, ancak biri yanlış bilgileri düzeltmeye çalışırken, diğeri modern bir hastalığın tehlikelerini öne çıkarıyor. Bu çeşitlilik, konuya farklı açılardan bakmamızı sağlıyor ve göz sağlığı hakkında daha bilinçli olmamıza yardımcı oluyor. 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 96 cevapları 5. Etkinlik soru, aşağıda bazı gözlük çeşitleriyle ilgili bilgiler verilmiştir. Bu bilgileri, noktalama işaretlerine dikkat ederek sessiz okuyunuz. Monokl. 18 ve 19. yüzyıllarda, henüz saplı gözlükler geliştirilmeden önce kullanılan tek camlı bir gözlük tipiydi. Daire biçimli bir mercek camı ve çerçeveden oluşurdu. Kullanıcı, bu çerçeveye bağlı olan ipi boynuna geçirirdi. Gözlük, göz çukurunun çevresine yerleştirilip kullanılırdı. Güneş tutulması gözlüğü. Güneşe çıplak gözle bakmak, gözlerimizin zarar görmesine yol açar. Tam güneş tutulması sırasında ay, kısa bir süreliğine güneşin önünü kapatır. Bu sırada çok özel filtreler kullanılarak yapılmış bu gözlüklerle gözlem yapılabilir. Laboratuvar gözlüğü. Araştırma laboratuvarlarındaki çalışmalar sırasında kullanılan gözlüklerdir.
Bu gözlükler, üzerinde çalışılan sıvıların göze sıçrama olasılığına karşı kullanılır. Gözleri gazlardan ve tozdan da korur. Soru: bir mucit olsaydınız nasıl bir gözlük icat etmek isterdiniz? Aşağıdaki yönergeleri izleyerek formu doldurup icadınızın resmini çiziniz. Cevap: 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 97 cevapları 6. Etkinlik soru: aşağıdaki cümlelerde yer alan çekimli fiillerin altını çiziniz. Bu fiillerin hangi haber kipiyle çekimlendiğini bularak cümlenin karşısındaki ilgili bölüme örnekteki gibi yazınız. Cevap: 7. Etkinlik soru: aşağıdaki cümleleri inceleyiniz. Anlam kayması olanların başındaki kutuyu çarpı X ile işaretleyiniz. Cevap: Gelecek derse hazırlık soru: bilgisayarın tarihçesini araştırınız. Cevap: bilgisayarın tarihçesi 19. yüzyılda Charles Babbage'in Analitik Makine adlı tasarımıyla başlar. Bu makine, modern bilgisayarların öncüsü olarak kabul edilir. 20. yüzyılda ise ilk elektronik bilgisayar ENIAC, 1946 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde tanıtılmıştır. Bu devasa bilgisayar, sadece basit hesaplamalar yapabiliyor ve büyük bir alana ihtiyaç duyuyordu. Zamanla transistörlerin icadıyla bilgisayarlar küçüldü ve daha güçlü hale geldi. 1970'lerde kişisel bilgisayarlar piyasaya sürülerek, bilgisayar kullanımı yaygınlaştı ve günümüzde her evde bulunabilecek hale geldi. 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Bilim ve Teknoloji Teması sayfa 909192939495967 Yerin Dayanılmaz Çekiciliği Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.